Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerin 2025 zamlarını sizlere yayınlamaya devam edeceğiz. Çünkü %12.06 olan bu zam dilimine özellikle eklenecek 2,5, 2,5 veya 3, 2,5 şeklinde zam oranlarıyla bir nevi 15,5 gibi %16'ya varan bir zam dilimi çıkacak karşımıza. Ama kulislerden gelen tabii ki bu konuda yoğun bir şekilde kanaati oluşturan haber tabii ki emeklilerin maaşlarının 15 bine törpülenmesi. Yani %15'lik bir zamla 12,5'u siz ne yaparsınız? Evet, ne yaparsınız? 15 bin yapamazsınız. Bu tabii ki taban maaş için geçerli. Ama diğer maaşlar için olası %15, %16 sendromu da pek şık gelmiyor açıkçası. Burada %25'lik bir yuvarlama hem taban maaş için hem de diğer maaşlar için geçerli olacak. Bunu sizlere söylüyorum çünkü gerçekler dünyası sizlere gerçekleri anlatmaya devam edecek değerli emekliler. Şimdi dolar ne yapıyor? Dolar yerinde durmuyor. Dolar yerinde durmuyor. Son günlerde ne kadar durağan gözükse de birçok kalem ürün dolar üzerinden alınıyor. Ve bu da tabii ki artışların ve fahiş fiyatın önünü açtı. Herkes fırsatçı oldu. Bu da tüketim toplumunda gerçekten zor bir döneme, zor bir girdaba soktu insanları. Şimdi sizin bildiğiniz şeyi, yani tereciye tere satmayacağım. Yani size şöyle zam az, şöyle durum kötü diye. Evet, bunları açıklamayacağım. Ama hükümetin şu anda özellikle %25'lik bir zammı yapması kesin gözüyle bakılıyor. Yani %25'i ilk duyduğunuz yer gerçekler dünyası. Yani bu kanalda siz olacakları çok daha yakından görüyorsunuz. Dediğimiz birçok hasletin, EYT'nin, nice kronik sorunun çözüldüğünü gördünüz. Bunu gerçekler dünyası bildi. Emekli için de ne yaptık? Elimizi taşın altına koyduk. Emeklimizi düşünmemiz gerekiyor. Çünkü emeklimiz zor durumda. Burada birçok meslek grubundan bana yazanlara sesleniyorum. Biliyorum her birinizin sorununa değineceğim. Tabii ki ama ağırlıklı olarak emeklilere de değineceğim. Çünkü emeklilerin alım gücünün enflasyon karşısında erimesi ve yeni aldığı parayı sanki artı bir para olarak milletin görmesi. Zaten patinaj yapıyor. Patinaj yaparken bazen yokuş aşağı iniyor. Yani orada azıcık bir itekleme oluyor, biraz kalkıyor ama patinaj yaptığı yere varamıyor bile. Yani bunu nimet gibi görmeyelim. Burada seyyanen zam kalemi giriyor tabii ki.
Düşük zamlarla bir nevi burada ne yapabilirsiniz? Evet, bir barış. Bir barış derken nedir bu barış? Ekonomik barış, sosyal anlamda, ekonomik anlamda toplum ve katmanlar arasındaki uçurumun hafiflemesi. Suç oranlarının düşmesi demek. Tabii ki bu konu birçok alanda, evet birçok alandaki gerilimin azalması demektir. Ekonomi her şeydir. Burada emeklilerin ne yapması gerekiyor? Tabii ki rahat edilmesi. Bir nevi onlar aldıkları paralarını ne yapacaklar? Şu anda paranın tabii ki değeri yok. Tomar tomar para çekiyor birçoğu. Ama emekli bunu da yapamıyor. Emeklinin maaşı çok büyük bir destek olmadı, olmuyor da. Burada bir iyileştirme kaçınılmaz. 17.500, 20.000 rakamı da buradaki psikolojik duvarı yıkmak. Yani ekonomiyi durduran, ekonomiye fren verdiren bir nevi sanki emekliymiş gibi pompalandı. Bunu unutturmak ve gerçek anlamda emekliyi şahlandırmamız, onu şahlandırdığımızda ekonomimizi şahlandırmamız gerekir. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki bir an önce ne diyeceğiz? Emekli 12 pazara gittiğinde para cebinde kalmıyor. Evet, 12 pazara gittiğinde emekli zor durumda. Onu evet şu anda ancak zamdan düşeni zamdan düşen alır. Yani burada %25'lik zam dilimini ilk duyduğunuz Gerçekler Dünyası kulislerin, Ankara'daki yoğun kulislerin tabii ki habercisi. İsterdim ki bu %25, 30 bin, 40 bin aldığınızda sizi mesut etsin. Ama alınan maaş 12.500 olduğunda, bir de kök maaş olduğunda kök maaştan ana maaşı geçmek ve üstüne sıçramak maaşın törpülenmesi anlamına geliyor. Burada da maaşı ne yapacağız? Biz en düşük maaşı 15.000 yapacağız. Birileri de şunu bana sormasın. Artık herkes biliyordur herhalde. 13.000 lira alan bir emekli 15.000 olduğunda verilen zammı nasıl alacak? Ne yazık ki 13.000'den sonrasını alacak. Yani kök maaş artık tam taban 15.000 denene kadar kök maaş 15.000'e eşitleyecek bir yasa meclisten geçene kadar 12.000, 11.000, 14.000 alan emeklim bil ki alacağın zam ne olacak? Evet, ne olacak? Tabii ki o tutarın üstüne yansıyan olacak. Tabii ki maaşın artık 15.000 üstüne yansıdı. Bundan sonra alacağın zamlar ne olacak? Tabii ki onun üstünden itibaren olacak. Yani burada kök maaş gerçeğini bilmezsek Bunu tabii ki anlayamayız. Tekrar ettiğim gibi yeni zamla kök maaşınız 15.000'i geçti ya, 15.000'in üstündeki alacağınız zamlarda artık geçmeniz, onu geçmeniz öngörülüyor. Şimdi şöyle bir tehlike var. 15.000 olduğunda da emekli kardeşim 2025 Temmuz'da tabii ki diyecek ki benim zammım nerede? Bunu gelin çözelim. Adres meclis, adres Merkez Bankası. Basalım parayı. Merkez Bankası'ndan basacağımız para başta enflasyonu yükseltir gibi gözükse de piyasada oluşan alışveriş döngüsünün güçlülüğü, işsizliğin azalması. Niye azalıyor işsizlik? Ya emekli yastık altına para koyacak mecali mi var? Emekli parayı aldığı an ihtiyaçlarına koşuyor. Piyasayı canlandırmaya koşuyor. Ya piyasaya koşup Türkiye'nin her yerinde kırcar damar gibi kaplamış olan emeklilerin piyasayı canlandırmasının önünü açmamız bizim için çok güzel ve fevkalade bir adım olacaktır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bizi izleyen, bizi dinleyen insanların, mitingde bekleyen insanların her birinin çok daha düzgün kıyafetle ve özellikle her birinin özenle, marka marka giysilerle olmasını kim istemez? Tabii ki bizi bekleyen halkın, bizi dinleyen halkın üstü başı ve duruşu gördüğünüzde bir fakirliği andırıyorsa, ekseriyeten geçtiğiniz yollarda, kasabalarda bu yokluğu hissediyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Elinizi, evet iki elinizin arasına başınızı koyacaksınız. Başka çaresi var mı? Bunları göreceğiz. Sahadaki resimleri göreceğiz. Sahadaki duruma bakacağız. Emeklimizi şahlandırmamız demek, Türkiye'yi gezerken dahi emeklinin sirayet ettiği, onun baktığı, torunlarına kadar destek olduğunu düşündüğünüzde çok daha rahat, çok daha relax, çok daha iyi giyimli, çok daha güzel ve şık insan topluluğuyla karşılaşacağız. Bir teyzemizin ağzında dişi kalmamış. Bir teyzemiz belki başındaki, evet başındaki örtüyü 10 yıldır kullanıyor yıkayıp yıkayıp. Bir teyzemiz ayağındaki kara lastikle koşarken lastiğin sağı solu yırtıldıysa biz ne yapacağız? İşte emeklimize koşacağız. Tarım emeklisine hatırlayacağız.
Şehirlerdeki banliyönler, yani arka sokaklarda, arka mahallelerde ne oluyor bakacağız. O gençlerimiz yokluk ve işsizlik girdabında tabii ki bunalıma giren bir velinin çocukları tabii ki ne yapacaklar? Bir nevi, evet bir nevi oradaki sosyal motifin zorluklarında suçlara karışacaklar. Burada gelin insanı özne yapalım. Bilin ki en büyük tesisler, en büyük işletmeler, en büyük devasa yapılan bütün, evet bütün üniteler, yani o inşalar, bilin ki eskimeye mahkumdur. Ama insanı yaşat ki devlet yaşasın, yaşam canlansın derken insanın canlılığı, insanın oluşturduğu pozitif ekonomik ve tabii ki güçlü bir iktisadi durum gelecek kuşaklara bir tsunami etkisi oluşturacak. Lütfen insanımızı özne yapalım derken işte bunu kasteyledim. EYT'de 3600 ek göstergede daha nice konuda emeklilerimiz için inanın çabalamaya ve koşturmaya devam edeceğiz. Bu bir STK mensubu olarak, evet ayrıca da bir vatandaşlık görevidir aslında. Sağduyulu ve bu konuda hakkaniyete önem veren, emeklilik müessesesinin herkesin bir gün uğrayacağı bir durak olduğunu hatırlayan herkese sesleniyorum. Lütfen emeklilerin yanında olun, emeklileri destekleyin. Çünkü bu desteği aslında siz kendinize yapmış oluyorsunuz. Bu sebeple hepimiz, birimiz, birimiz hepimiz için. Yarınların çok daha iyi olması için, bunun için anlatıyorum. %25'lik zamla ilgili ne yapacak tabii ki emekliler? %25'lik zammı demin de dediğim gibi maaşı 11.000 olan 15.000'e ulaşacak. O anda bu zam tabii ki otomatik 15.000 hazine yardımı. Hazine zammı. Ama Temmuz'da yine zamsızlık tehlike çanları çalacak. Yani bunu anlayalım. Ama şunu bilin ki %25'lik zamda 15.000'in üstünde maaş alanlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. 16.000 lira alan birisi evet ne yapacak? Tabii ki %25'lik zamla %25'lik zamla 4.000 lira zamla 20.000 lira alacak. Yani bu kadar basit. 20.000 lira alan bir emekli 25.000 TL alacak. Yani şunu söylüyorum. Değerli izleyenlerim, beni izleyenler, 15.000'in altında maaş alanlar, Lütfen izlesinler. Hele hele 13.500, 13.000 TL alanlar 15.000'i aşacaklar. Bu müjdeyi de vereyim. Ama kök maaşı 11.000 olanlar otomatikmen %25 falan muhabbeti olmadan 15.000'e eşitlenecekler. Evet, bu yayında her şeyi sade bir dille ve cebinize girecek paranın nasıl şekilde şekillendiğini ve ortalama taban maaşın neler olabileceğini duyuyorsunuz. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Hoşça kalın.